Sabri! Ne haber lan Polo?
<laughs> Ne yapıyorsun lan delikli şeker? <laughs>
Ya oğlum polo değil lan, polo değil hıyar. Pele Pele bak ne yazıyor burada? Ah be Recep abi, abi be ya. O kadar Pele dedik, gitmiş polo yazmışsın ya. Beni dinlememişsin besbelli zaten. Recep abi bak buraya bırakıyorum. Bak buna Pele yazacaksın, tamam mı? Alo Recep abi. Kime diyorum ya? Oo, niye bu kadar gürültü var ya burada be? Bunlar niye odun kesiyor?
Koy oraya koy.
Pele yazacak Pele. Tam buraya, tamam mı bak? Bak başka bir şey yazayım deme sakın. Polo mola yazma sakın ha, adım kötüye çıkmasın. Duyuyor musun beni?
Dur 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 dur. Makineleri kapat. Faruk Faruk kapat makineleri. Makineleri kapat. Ne var lan? Ne oldu? Ne bağırıyorsun deli gibi?
Abicim benim formanın arkasına Pele yazdıracaktım.
Duyduk oğlum. Tamam ne bağırıyorsun? Tamam yarın gel al.
Abi Pele yazacak, tamam mı?
Tamam Pele yazsın oğlum. Başka bir şey mi yazsın dedik.
Sanki polo yazacakmışın gibi bir his var içimde. Ben zaten ne zaman buraya gelsem kendimi baskı altında hissediyorum.